Evet, bu videomuzda bu parçayı çizeceğim. Bu parçanın teknik resmini açıklamalar kısmında link olarak paylaşmış olacağım. Şimdi biraz daha zor bir parça bu. O yüzden yavaş yavaş tane tane anlatarak çizeceğim. Şimdi orta kısmı çizmekle başlıyorum. 35 mm çapında bir dairem var ve 11 mm çapında bir deliğim var. Şimdi üst düzlem diyorum. Daire komutuna tıkladım. 35 mm çapında bir dairem var. Bir de 11 çapında bir deliğim var. 11 mm çapında. Bunun ne kadar katılacağız? 23 mm katılayacağız. 23 Enter, yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra burada R 10 mm yarı çapında bir kavisim var. Burada da 3 mm yarı çapında bir kavisim var. Burası 10 mm. Radius 3 mm. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Orta kısmı çizmiş olduk. Sonra ben ön düzleme bir çizim açıyorum. Şöyle. Şimdi buradaki şu çemberi çizeceğim. Önce daire çizeceğim. Sonra yol çizeceğim ve spirale katı oluşturma yapacağım. Bu dairemin çapı 21 mm. 21 mm. Merkezi ile bu merkez arasındaki mesafe 90 mm. Yani şurası ile şurası arasındaki mesafe 90 mm. Sonra şimdi şu dairenin şu kenarı ile bu 3 mm yarı çapındaki kavisi olan kısım ile arasındaki mesafe 13 mm. Şimdi şuraya tıkladım. Shift tuşuna basılı tutuyorum. Şuraya tıkladım. Tekrar tıkladım. 13 dedim. Bunu yaptık olduk. Şimdi bir yol çizeceğiz. Yol çizmeden önce bizim bir düzlem atamamız lazım. Düzlem atadım.
Üst düzleme göre nereye kadar? Yani bu deliğin merkezine kadar. 13 milimetre artı 21 milimetrenin yarıçapı 10,5 olduğuna göre 13 artı 10,5 23,5 oldu. 23,5 milimetre oldu. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra üst düzleme ben çizim açıyorum. 90 milimetre yarı çapında bir daire çizeceğim. Bir yol çizeceğim. Yani 180 milimetre çapında oluyor. Şöyle şimdi sprey katı oluşturma yapalım. Unsurlar, sprey katı oluşturma. Önce sürmek istediğim daireyi çiziyorum. Sonra ikinci kısım yol oluyor. Yolu seçmem lazım. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Şu düzlemi artık görünmez yapabilirim. Şimdi o sıra geldi ortadaki bu 5 şeyi yapmaya. 5 tane bu yine sprey katı oluşturma ile yapacağımız nesneyi çizmeye. Şimdilik bunu biz gizleyelim. Kafamızı karıştırmasın bu. Ön düzlem diyorum. Çizim diyorum. Şimdi biz bir yol çizelim. Şöyle bir tane çizdik. Şimdi şöyle bu dairesel formun çapı 8 milimetre. Yani akıllı ölçülendirme diyorum. Şu nokta ile şu nokta arasındaki mesafe 4 milimetre. Yani 8'in yarısı 4 olacak. Sonra şöyle çizdik. Sonra bu R 10 milimetre olan kısma doğru şöyle bir savrulduk. Şöyle bir eğim oldu. 10 milimetre yarı çapındaki kısma göre. Kısma doğru. Şöyle yaptık. Şuraya doğru. Şimdi burasının yarıçapı 30 milimetre olacak ve bu kısım ile merkez arasındaki mesafe 44 milimetre olacak. Burası 30 milimetre yarıçapında. Burası ile burası arasındaki mesafe 44. Biraz da aşağıda olsun. Sonra diğer aksi yöne doğru yine bir kıvrılma olacak. 70 milimetre yarıçapında ve uzunluğu, uzaklığı şu nokta ile merkez arasındaki mesafe 75 milimetre olacak.
Burası 70 milimetre. Nokta ile nokta arasındaki mesafe 75 milimetre olacak. Yine şöyle kıvıralım. Bunların ikisi şimdi şu kısım ile şu uç nokta ile bu dairesel form birbirine çakışması gerekiyor. Şimdi emin olmak istiyorum bu 23,5 milimetrenin yukarısına mı kalıyor, aşağısına mı kalıyor? 23,5. Biraz daha yukarısında kalabilir şu. Şöyle ayar verebiliriz. Şöyle iyi. Öyle fena değil. Tamamdır. Şimdi unsurlar diyorum. Sprey katı oluşturma diyorum. Dairesel profil diyorum. Dairesel profil 8 milimetre çapında. Sonra yolu seçiyorum. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra ben şunu görünür yapıyorum. Şimdi bunu birleştirmem gerekiyor. Şimdi buraya bir çizim açıyorum. Buraya bir daire çizdim. Akıllı ölçülendirme. Burası 8 milimetre olacak. Unsurlar ekstrüzyon ile katı oluşturma. Bir sonrakine kadar diyorum. Bunu biraz daha yukarı aldım. Böyle ayarlama yapabiliriz arkadaşlar. Çizimden çıktım. Evet, şimdi bunu aktifleştirdim.
Bir sonrakine kadar dedim. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Şimdi bundan 5 tane yapacağız. 5 yani 5 kere çoğaltacağız. Dairesel kaplama değil, dairesel çoğaltma. Çoğaltılacak unsurları seçelim. Bunu çoğaltmak istiyorum. Bunu çoğaltmak istiyorum. Kaç tane? 5 tane. Neyin etrafında? Bunun etrafında. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Ctrl 7 diyorum. Parçamın izometrik görüntüsünü elde etmiş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.